Hı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şeyin devamını yapıyoruz. Evet. Steal a Brainrot. Birinci bölümünü yaptık. Bugün ikinci bölüm. Bugün ay, birinci sezon arkadaşlar. Ya ilk bölüme birinci sezon yazmayı unuttum. İsmini de değiştirebiliyor muyum bilmiyorum. Ama bir ara değiştireceğiz. Devam. Az önce taslak video var. Sildim videolarda. Bu ve şu T T D Sahur ve Leru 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 Levet Tifo geldi. Bakın. Ben şey yapıyordum. Bakın Rebirth atacaktım. Yeniden doğacaktım. Ve şey yapmak istedim. Şey başka bir hesaba yaptım. Çalmasına izin verdim. Geri de ben ondan çaldım aldım. Benim diğer hesabımdan. İşte arkadaşlar onda bakın bu bayağı önce geldi. Bu yüz makinesinden çıktı. Onda Trippi troppi troppa trippa geldi arkadaşlar. Şaka. Ya inanamıyorum ya ona olduğu an şeye. Oo.
Cavallo virtuoso.
Cavallo Arastos. Çok iyi şeyler geliyor.
Leru leru leru.
Bu ne? Çok yakınlarda iyi şeyler geldi. Bu ne? Alışılan bu yeni geldi ama bu ne? Avocadini antilope. Leru leru arala. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Yuuu. Biraz zıplayalım güzel bir şey gelene kadar. Orada böyle buraya bakarım zıplarken. Böyle zıplayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hop hop hop. Arkadaşlar yirmi üstüne zıplayamadım. Evet tabii ki zıplayalım. Bir daha hop. Zıpladım. Avocadini Gofo. Ay, ikinci turumuz hiç bir şey geldi. Hep birden Dragon Cannelloni geliyormuş var ya. Ay çok güzel olurdu. Aynen ya da şey geliyormuş var ya. Ay yeni gelen şey geliyormuş var ya. Neydi ismi? Heh. Strawberry Elephant. O yeni geldi.
Dış fil. Fil ama çilekli. Ve çilek modu geldi. Ay, çilek mutasyonu geldi. Çilek mutasyonu o çilek file yapışırsa, ay, mutasyonluk olursa iki milyar para veriyor saniyede. Ben şu an saniyede ne kadar kazanıyorum bilmiyorum ama oyunun en oyunun saniyede en iyisi, oyunun en iyisi saniye, ay, oyunun en iyisi mi ne? Bilmiyorum. Bu galiba oyunun en iyisi. Türk Müstani tavşanı. Herkesin ismi. Bunun adı da Yeni Ateş. Yok, Türkçe'ye çevrilmiş isimler. Batman. Arkadaşlar şimdi oyunun galiba en iyisi saniyede beş yüz otuz iki milyar dört yüz seksen milyon kazanıyor. Bu çok fazla. Lan ben ne kadar kazanıyorum saniyede? Yani liderlik tablosuna bakalım. Ee, otuz sekiz kere sekiz rebet altı milyar dokuz yüz. kırk milyar, elli milyarla elli milyon lazım. yedi milyar. Evet arkadaşlar, şu an sekiz milyar yapacağım. sekiz milyar. Oha, saniyede iki, ay sadece bir kere de bir milyar kazanıyor. Ne biliyorum. Bir dakika kapatayım. Ben biraz Uf, yerimi kapattım, biri gelirse bilmez. Salamino penguino. Barbelloni luli luli. Barbello cocosino. Barbelloni luli luli bombardiero. Bir şarkı var. Tralalelo tralala, orcalelo orcala, cacto hippopotamo, cocofanto elefanto, bombardiro, crocodilo, spioniro, golobiro, torelmelo, torre, spioniro, golobiro, torelmelo, torellicina, ballerina, cappuccina, li, li, ah, tralelo, tralala, la orcalelo, orcala, cacto hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, bombardiro, crocodilo, spioniro, golobiro, torelmelo, torellicina, ballerina, cappuccina, li, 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 la, espressano nora.
Bombardiro crocodilo.
Ey!
Recommendation. Ey. Recommendation. Ey. Ey. Evet arkadaşlar. Salamino Penguino, Salamino Penguino. Kaç tane salamino? on üç dakika. Çok fazla. Hmm, arkadaşlar. on üç dakika sonra şey gelecekmiş. Ama dur bir dakika. Bu on beş dakikada geliyor. Yani az önce gelmiş. Az önce gelmiş arkadaşlar. Ne ya? Brainrot kodum var. Benim kaç tane Brainrot kodum var arkadaşlar? Hatırlayın. Biz size, ben size gösterdim. Tabii ki de dört tane. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar. Ee, bunu istemiyorum. Bunu yaptım. Bu çok kötü. Los Bros ne lan? Tung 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 tung. La Galandra kombinasyonu gerekiyor. Los Tralaleritos gerekiyor. Oha. Bu yeni Los Bros. Piccione Macchia. Piccionetta Macchina. Bu ne lan? Piccione Macchia gerekiyor bir tane. Bir tane Mateo gerekiyor. Gantanino Nianino gerekiyor. Osnubin ne lan? Nubina Pizzanini Nubin. Carotini. Bu ne? Yeni geldi herhalde. Evet. Artık bu da bayağı iyi. Bakın arkadaşlar. Bakın. İsmim bu. Beni takip edenler bana tabii ki de like at attıysanız benimle arkadaş olun. Lan hiç kankam olmadı takipçimin lan. Bir tane de olsun kardeşim lan. Ballerina Cappuccina Espexanus Espressanus Nora keşke gelsin. Şimdi, şimdi birden bak buraya döndüm ya. Şimdi birden baktığımda Espressanus Nora gelse var ya. Bir deneyeyim. Hop. Gel.
Nu, nu, Noobini Burgerini lan. Ben oyunun aslında o şeylerde yok. Ama oyunun en iyi şeyi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Noobini Burgerini. Bu az para veriyor ama çok zor çıkıyor. Ya ben Noobini Burgerini var diye sanıyorum. Ben biraz kafasız diyoruz. Gorilla Watermelon Drillo Lerlerler Tete Sahur Tolo Della Bella Dostos Cocofanto Elefanto. E ne? Ne? Arkadaşlar bir dakika. Cocofanto Elefanto nasıl olabilir? Ben ne yaptım? Bir dakika. Cocofanto Elefanto Brainrot God mu? Oha. Salamino Penguino. İyi bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir zaman başka bir sonuç çekeceğim. Ee, biraz düz göreceksiniz burada ama özür dilerim. Ha. Kafanızı diye yaparak da bilirsiniz. Oha, dört kişi Arda oyunda. Arkadaşlar. Ee, girelim arkadaşlar. Çünkü şeyler buna geldi arkadaşlar. Oo. Hmm. Geriye şey gelir. Bakın arkadaşlar. Bakın yeni girdim ya. Bak burada hiçbir şey yoktu ya. İlk gelen şey Bombardiro Crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Bakalım üst katımda kaç yer. Son bir yer mi? Üstümde açıldı. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi ya? Zaten iyi şey gelmiyor. Ben birkaç iyi şey toplayayım. Toplarım. Like atıp abone olduysanız. Bye bye.